Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır İl Örgütü, Kadın Kolları, Gençlik Kolları, Kadın Kolları Genel Merkezi ve MYK üyeleri ve milletvekillerimiz, Ankara Milletvekilimiz Tekin Bingöl, İstanbul Milletvekilimiz Türkan Elçi, Ankara Milletvekilimiz Selma Dinçer ve Şanlıurfa Milletvekilimiz Mahmut Tanal'la buradayız. Davayı izliyoruz. Biliyorsunuz başından beri Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Diyarbakır Örgütü olarak ve Diyarbakır Milletvekili olarak hassasiyetle kamu vicdanını derinden yaralayan, bütün Türkiye'yi ortaklaştıran bu canice eylemle ilgili olarak, cinayetle ilgili olarak takip ettik, duyurduk, fikri takip yaptık. Genel Merkezimiz, Genel Başkanımız görüşlerini ifade etti her ortamda ve buradayız. Sabahtan da duruşmayı izledik. İlk önce kamuoyunun merak ettiği bir şeyi söylemek durumundayım. Önceki duruşmada da bu duruşmada da sonuçta mahkeme heyeti savunma hakkına özen gösteren, deliller konusunda da celse arasında ve bugün özen gösteren, adil yargılama ilkelerine uygun bir tutum ortaya koyuyor. Bunun bütün Türkiye kamuoyu tarafından da bilinmesi lazım. Duruşmaya şimdi ara verildi. 15.30'da devam edecek. Mahkeme tefsir hakkı taleplerini aldı en son olarak. Daha önce gün içerisinde 3 tanığı dinledi. 3 tanıkla ilgili olarak da hem savunma tarafının hem müdahillerin hem müdahil olan Diyarbakır Barosu'nun görüşlerini aldı. Yine müdahil olan davayı takip eden Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın temsilcilerinin görüşlerini aldı. 15.30'da duruşma devam edecek. Muhtemelen Cumhuriyet Savcısı kendi mütalası konusunda yeni görüşünü ortaya koyacak. Çünkü celse arasında görüş ortaya koymuştu. Ondan sonra da hem müdahil tarafın, Diyarbakır Barosu'nun görüşleri alınacak, savunmalar alınacak ve son sözler sorulacak. Tabii bugün bütün bu pratik biter mi? Bitmez. Muhtemelen eğer mahkeme karar verme eğiliminde ise yarın veya cumartesi günü de duruşmanın devam edebileceğini şimdiden söylemek mümkün. Şunu ifade edeyim ben. Duruşmanın bu kadar çok yoğun bir biçimde Türkiye tarafından takip edilmesi, meclis tarafından takip edilmesi, Diyarbakır sivil toplumun, yerel toplumu, yerel örgütlerinin, belediyenin takip etmesi sonuçta bu cinayete karşı toplumun gösterdiği refleksin de sonucudur. Umarız bu refleks aynı zamanda bundan sonraki cinayetler konusunda ve istismarlar konusunda önleyici bir reflekse dönüşür. Arkadaşlarımız da burada, milletvekillerimiz de burada. Eğer görüş söyleyeceklerse kendileri.
Tekin Bingöl, Ankara Milletvekilimiz, İnsan Hakları Komisyonu üyemiz.
Değerli basın mensupları, siz de yakından takip ediyorsunuz. Türkiye'de hemen her gün bir kadın cinayeti işleniyor. Çocuk tacizleri almış başını gidiyor ve maalesef Türkiye'de bu şekilde ciddi kadın cinayetleri işleniyorken duyarsızlık had safhada. Sadece cinayet işlendiği birkaç gün içerisinde açıklamalar yapılıyor, üzüntüler bildiriliyor ama ondan sonra adeta unutulmaya, terk edilmeye çalışılıyor. Biz parti olarak sadece Narin'imizin cinayetini takip etmiyoruz. Bunun dışında Türkiye'de işlenen bütün cinayetlerde orada mutlaka arkadaşlarımız gidiyor. Örneğin dün Sıla Bebeğin davasını takip eden arkadaşlarımız olduğu gibi bunların peşini bırakmayacağız. Takip edeceğiz. Ama asıl sorun bu kadın cinayetlerinin önüne geçmek için düzenlemeler yapmak. Asıl sorun bunun temeline inmek. Asıl sorun sadece ve sadece bazı cinayetleri takip ederek sonlandırmakla işimizi rahatlatmak değil. Türkiye'de bu önemli sorunun, bu dramatik sorunun sonlanması için parlamento olarak üzerimize düşeni yapmak gibi bir sorumluluğumuz ve zorunluluğumuz var. Ama maalesef iktidar partisi bu konuda aynı duyarlılığı göstermiyor. Bugün Türkiye'nin bütün yurttaşları gözünü kulağını buradaki davaya dikmiş durumda. Acaba nasıl bir sonuç çıkacak? Ben bu duruşmada şunu gördüm. Maalesef gizemli bir duruşma söz konusu. Maalesef sanıklar birbirini suçlayan, birbirini farklı farklı yönlere iten bir anlayışla duruşmayı sürdürmek istiyorlar. Ama hem avukatların hem mahkeme heyetinin dikkati, umut ediyorum ki çok da uzatmadan birkaç duruşma sonunda bu davanın failleri, gerçek katiller ortaya çıkacak ve bir nebze olsun ama bir nebze olsun hepimizin evinde merakla beklenen bu davanın sonucu bundan sonra işlenecek cinayetlerin, katliamların en azından yakından takip edilmesini sağlayacak. Çünkü burada gerçekten kamuoyu çok önemli bir iş başardı. Kamuoyunun duyarlılığı bugün bütün Türkiye'nin ve siz basın mensuplarının bu davayı bu kadar yakından takip etmesinin önünü açtı. O açıdan biz bu davaları yakından takip edeceğiz. Peşini bırakmayacağız.
Rojin Kabaiş'i de katlettiler. Bunu da hatırlamak istiyorum.
Ama asıl olan bu sorunların temelden çözümü için üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini ifade ediyorum.
Bunu da unutmayalım.
Ankara Milletvekilimiz Selma Dinçer.
Bugün vicdanları sızlatan bir davaya şahit olduk. Bugün bu davada en çok karşılaştığımız ve duyduğumuz kelimeler şunlardı: Hatırlamıyorum, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aslında evet, bir de görmedim dediler. Aslında her şeyi hatırlıyorlar. Aslında her şeyi gördüler. Bütün bir köy sustu ama buradaki vicdanlar susmayacak. Adalet tecelli edecek. Ne kadar konuyu çarptırırlarsa çarptırsınlar, elbet sonuçta hak ettikleri cezayı alacaklar. O küçücük bir bedeni nasıl katlettilerse adalet de onlara gereken cezayı verecek. Ama şunu gördük ki Tekin Bingöl vekilimin de dediği gibi birbirlerini suçlayarak, birbirlerinin üzerine suç atarak bu vicdan azabından kurtulamayacaklar. Bu cezalardan kurtulamayacaklar. Onlar sadece kendilerini rahatlatıyorlar ama biz biliyoruz ki bütün Türkiye'nin laneti onların üzerine olacak.
Araştırma komisyonu olarak gel
Gel ilerleyelim.
Mahmut Bey bir şey söylesin.
Mahmut Bey.
Değerli basın mensupları, tabii ki buradaki dava, Narin'in davası gerçekten bir yaşam hakkının davası. Bu yaşam hakkı dünyanın neresinde olursansa olun, bu bir insan hakkı ihlalidir. Ve Türkiye'de gerçekten mahkemeyi kutlamak lazım. Şu açıdan kutlamak lazım. Türkiye'deki tüm baroların tek bir amacı vardır. O amaçla insan haklarının uzantısı olan yaşam hakkını savunmaktır. Ve Yeni Doğanlar çetesinde maalesef İstanbul'daki Ağır Ceza Mahkemesi baroların davaya müdahil olmasını kabul etmedi. Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemesi baronun insan haklarını savunduğu için, yaşam hakkını savunduğu için davaya müdahil olarak kabul etti. Bu hukuk devleti açısından gerçekten ilerici bir kayıttır ve bu açıdan bu kararın Yeni Doğan çetesindeki mahkemeye de emsal olması, ona ışık tutması ve bundan sonraki işlenecek olan cinayetler açısından en azından caydırıcılık açısından baroların müdahil olarak kabul edilmesi iyi bir olay, iyi bir gelişme ve bu anlamda söz verdiği için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Değerli arkadaşlar, bu davayı bugün burada meclis adına İnsan Hakları Araştırma ve İnceleme Komisyonu'yla bu olaydan sonra mecliste tüm siyasi partilerin ortak tutumuyla kurulan Çocuğa Karşı Şiddet ve Cinsel İstismar Araştırma Komisyonu üyeleri de izliyor aynı zamanda aldıkları kararlarla. Aramızda Manisa milletvekilimiz, Kocaeli milletvekilimiz, Denizli milletvekilimiz ve Giresun milletvekillerimiz var.
Adıyaman milletvekilimiz de var. AK Parti'den, İyi Parti'den ve Gelecek Partisi'nden arkadaşlarımız var. Onlar da görüşlerini ifade etmek isterler. Sözü onlara bırakalım.
Komisyon başkanı.
Siz mi efendim? Şöyle biraz öne gelirseniz.
Komisyon başkanımız
Şöyle gelsin.
Şöyle biraz daha efendim.
Heyetimize beraberiz burada. Mehmet Bey, siz de buyurun.
Efendim, sizi tanıyalım önce.
Evet, Radiye Sezer Katırcıoğlu, AK Parti Kocaeli Milletvekili, çocuğa karşı işlenen şiddet ve istismarı önleme araştırma komisyon başkan vekili olarak buradayım. Aynı zamanda İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesiyim ve aynı zamanda Çocuk Hakları Alt Komisyon Başkanı olarak buradayız. Davayı Narin kızımızın yanındayız. Davayı izlemek için geldik ve izlemeye de devam edeceğiz. Ama bugün sadece bu görevlerimizin dışında, sadece bugün görevlerimiz dışında değil, bir 7 yaşında erkek, 4 yaşında kız çocuğu torunu olan bir anne olarak, bir kadın olarak, daha önce ötesinde de bir insan olarak bu davayı takip ediyoruz. Tekrar böyle olaylar, tekrar başka Narinler, Sıla bebekler ve diğer vakalar yaşanmasın diye komisyonumuz bu heyetiyle birlikte, kalabalık bir heyetiyle birlikte tüm siyasi partilerden katılan milletvekillerimizin beraberinde Narin kızımızın yanında durarak onun hukukunu korumak amacıyla buradayız. Aynı zamanda komisyonumuz da hem bu davayı hem de diğerlerini takip ederek ve komisyonumuzun çalışmaları sonucunda bir ihtiyaç olduğu an bir mevzuat düzenlemesi, belki bir yasal düzenleme ihtiyacı olacak. Onu da komisyonumuzun çalışmasının sonucunda sizlerle paylaşacağız. Biz Narin kızımızın yanındayız. Bu vahşeti Narin kızımıza kim yaptıysa, kimler yaptıysa, niçin yaptıysa, nerede yaptıysa, ne sebeple olduğuna bakmaksızın bu suçluların en kısa zamanda en ağır suçu alması için komisyonumuzla, heyetimizle birlikte Türkiye Büyük Meclisi milletvekilleri olarak takibini yapacağız. Ben buradan bir teşekkürü ifade etmek istiyorum. İlk günden beri basın mensuplarının bu yakın takibi, Narin'in suçluların ortaya çıkması ve ağır ceza alması noktasındaki takipleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İçişleri Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız, Aile Bakanlığımızın müdahil olması süreçlerde samimiyetle bu süreci kendi evlatları gibi sahip çıkarak suçluyu bulma adına gösterdikleri gayreti buradan ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda Diyarbakır Barosu'nun avukatlarının mahkemeyi, duruşmayı izlerken gördüğüm gerçekten samimiyetle en kısa zamanda suçluyu bulmak adına, en ağır cezayı alabilmek adına gösterdikleri gayreti gördüm. Artık söylediğim gibi bizim için Narin hepimizin evladı, Türkiye'nin evladı, Türkiye'nin kızı. Bu olaya yaklaşımımız budur. Bunu da ifade etmek istiyorum ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten adaleti en iyi şekilde en kısa zamanda yerine getireceğine inanıyorum. Bu vakayla ilgili bir tek daha şey söylemek istiyorum. Narin vakasını diğerlerinden ayıran bir özelliğini işaret etmek istiyorum. Bu tip vakalarda bu İlk önce yakınları, en yakınları suç duyurusunda bulunurken Narinciğimiz ne yazık ki bu anlamda kendi yakınlarından böyle bir suç duyurusu olmadı. Devletimiz bu anlamda devreye girdi. Bakanlıklarımız bu konuda hızlı bir tavır aldılar. İşte sivil toplum örgütü, barolar vesaire tüm Türkiye sivil toplum örgütleri Narin yanında durdu. Bunu da buradan işaret etmek istiyorum. Tekrar özetlemek gerekirse başka narinler yaşanmasın, başka sılalar yaşanmasın, böyle vakalar olmasın diye biz davayı takip etmeye devam edeceğiz, takip edeceğiz ve bunun için de komisyon olarak gereği neyse onu yapacağımı buradan ifade etmek istiyorum. Kalabalık bir heyetim var, tüm siyasi partilerden katılan çok değerli milletvekillerimiz var. Komisyonumuzun sözcüsü var burada Nazım Bey. Hepsi de birer cümle söyleyecektir. Biz çocuğumuzun üstün yararı ilkesiyle çocuğa şiddeti kırmızı çizgimiz olarak ele alıyoruz. Bu mücadelemiz gücümüzün yettiği kadar, ömrümüzün el verdiği kadar devam edeceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Kimsenin yanına kar kalmayacak bu suçu işleyenlerin, bunu da ifade etmek istiyorum. En kısa zamanda en ağır cezayı alacaklarının tekrar takipçisi olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, benim size bir sorum olacaktı. Komisyonda malum basın mensuplarının mikrofonları açıkken komisyon başkanıyla yaptığınız bir davaya gelip takip edip etmeme aranızda bir konuşması geçiyordu. Konuşmalar basına da yansıdı.
Bugün
Neler söyleyeceksiniz?
Narin kızımızla ilgili en hassas bir davayı, duruşmayı takip ediyoruz. Böyle bir soru gelmesini beklemiyordum ama şunu söylemek gerekir. Biz daha fazla katılım, daha çok katılım noktasında bir konuşmaydı. Ama şunu ifade etmek istiyorum tek cümleyle. Yani böyle bir günde böyle bir soruyu beklemiyordum. Yani ummuyordum, olmaması gerektiğini düşündüğüm için söylüyorum. AK Parti'de eleştiri ve istişare kültürü vardır. Teşekkür ederim. Buyurun.
Evet.
Evet, Nazım Elmas, Giresun Milletvekili.
Sözcümüz
Biraz.
Bu çocuklara şiddet, istismar ve ihmal, çocukların ruhsal, fiziksel ve her yönden gelişmesi için alınması gereken tedbirler konusundaki Meclis Araştırma Komisyonu'nun sözcüsüyüm. Değerli basın mensupları, Narin vakası olduktan sonra mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu. Tüm siyasi partilerin katıldığı bir komisyon bu. Mahkemenin bugünkü sürecini izlemek üzere de yaptığımız toplantıda bir karar alındı ve tüm siyasi partilerden arkadaşlarımızla birlikte bugünkü davayı izlemeye geldik. Tabii sürecin birçok ayrıntısını sizler biliyorsunuz. Bugünkü süreç içerisinde hukukun üstünlüğünü öne çıkaran ve herkesin suçlu veya suçsuz savunma hakkını ortaya koyan bir gözlem yapmış olduk. Tabii ki ölen bir yavrumuz var, bir narin yavrumuz var, bir çocuğumuz var. Hepimizin ciğeri yanıyor. Ancak Bütün kamuoyunun sahip çıktığı ve hukukun da mutlaka en üst seviyede takip ettiği bütün kolluk kuvvetleriyle işin içerisinde bu işin aydınlatılması noktasındaki gayretleri gözlemiş olduk. Şimdi teknolojinin verdiği birçok imkanların da devreye girdiği, birçok ayrıntının belki günümüz hukukunda ortaya çıkan birçok ayrıntının da delil, belge olarak kullanılmaya çalışıldığını gördük. Bütün tarafların söz hakkı, avukatların söz hakkının yerine zamanında verildiğini, savunma hakkının yerine getirildiğini ve en önemlisi suçlunun bulunması noktasındaki gayretin ve titizliğin ne kadar ön safhada olduğunu gördük. Gönül ister ki bu tür şeyler olmasın. Ama insanın olduğu yerde bir takım eksikliklerin, yanlışlıkların, kabahatlerin, hataların olduğu ortadadır. Hukuk bunları en aza indirmeye, suçlunun cezasını vermeye, suçluların cezasını vermeye çalışıyor. Bu bakımdan bu davanın Türkiye kamuoyu için ve dünya kamuoyu için de örnek bir dava olduğu dikkati çekiyor. Özellikle aile içerisinde bir takım gizli bilgilerin olduğuna dair şüphelerin belki de bir takım çalışmalarla kısa sürede aydınlatılacağı noktasında bizim de bir beklentimiz var, kanaatimiz var. Ümit ediyoruz ki hiçbir çocuğumuz ölmesin, hiçbir çocuğumuz şiddet görmesin, hiçbir çocuğumuza çocukluk güzel günlerinin dışında bir hatıra yaşatılmasın ve güzel, huzurlu bir Türkiye içerisinde yaşayalım. Bu bakımdan özellikle basın mensuplarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın ve tüm kamuoyunun, Türkiye kamuoyunun yanlışa dur demek ve masumun ve mazlumun yanında yer almak noktasındaki gayretlerini, istekli tutumlarını da takdirle karşılıyorum. İnşallah böyle bir olay daha olmaz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Manisa Millet. İYİ Parti Manisa Milletvekili. Evet, bu araştırma komisyonu tüm partilerin siyasi grubu olan tüm partilerin verdiği önergeyle ortak olarak oluşturuldu. Ben tabii ilk önce saygıdeğer basın mensuplarına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tabii ki milletimize çok teşekkür ediyorum. Bu konuyu çok içselleştirdik hepimiz. Günlerce uykularımız kaçtı, vicdanımız yara aldı. Arkasından bir Sıla olayı yaşadık. Arkasından Rojin Kabaiş'in olayını yaşadık.
Çocuklarımızı korumak zorundayız, gençlerimizi korumak zorundayız. O yüzden bu komisyon önemli bir komisyon. İnşallah buradan çıkacak olan uygulamadaki eksiklikler, mevzuattaki eksiklikler bir an evvel ortadan kaldırılabilir ve bundan sonra çocuklarımız, sıkıntılı günler yaşayan çocuklarımız da bu sıkıntıları yaşamayız. Bu ölüm hadiselerini, işkenceleri, istismarları, tacizleri çocuklarımız için yaşamayız diye temenni etmek istiyorum. O yüzden toplumun bu konulara mutlaka ve mutlaka çok dört elle sarılıp bu konuların ortadan kaldırılmasında çok büyük etkisi olacağına inanan bir kişi olarak ifade etmek istiyorum. İşte Narin'imiz ufacık melekti, gitti ama halen katilinin ve neden, yani katiller var, gömen var ama halen Narin'imizin neden öldürüldüğü konusunda bir sebep ortaya konulamadı. Bunlar da inşallah bu mahkeme neticesinde ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreç bunları gösteriyor. Değerli basın mensupları, İnşallah bundan sonraki süreç daha Türk mahkemelerine güveniyoruz, bağımsız yargıya güveniyoruz. İnşallah çok daha hepimizin vicdanını rahatlatacak sonuçlara sebebiyet verir diye düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet arkadaşlar, ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz de en başından beri Narin Güran cinayeti davasını takip ediyorsunuz. Basın mensupları olarak hepinize emeklerinizden dolayı ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu olarak takdir edersiniz ki en başından itibaren bu duruşmayı yakından takip ediyoruz. Komisyon üyelerimiz Sezgin Bey başta olmak üzere baştan itibaren duruşma süreçlerinde takip ediyorlar. Biz de takip ediyoruz. Bugün de duruşmaya katılmak ve bütün komisyon olarak birlikte izlemek istedik arkadaşlarımızla beraber. Tabiatıyla henüz daha bir karar verilmediği için bizim üçüncü şahıslar olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu olarak ayrıca zaten bir kanaat belirtmemiz doğru olmaz. Kuvvetler ayrılığı ilkesi gereğince. Dolayısıyla maddi gerçeği ortaya çıkaracak olan mahkemedir. Ama şunu en başından itibaren süreci takip eden ve bugün de mahkemede bizzat gözlemleme şansı elde ettiğimiz için açık yüreklilikle söyleyebiliriz. Gerek soruşturma evresinde gerek şu anda yargılama evresinde Delillerin tamamının toplanması, maddi gerçeğe ulaşma noktasında bütün ilgili birimlerimiz ellerinden geleni yapmışlar. Mahkeme heyetimizin de dosyaya çok hakim olduğu, çok titizlikle en ufak detayları dahi ortaya çıkarabilmek için elinden gelen çabayı ortaya koyduğunu görüyoruz. Ve ümit ediyoruz ki maddi gerçek ortaya çıkacak, suçlular kimse onlarla alakalı gerekli cezalandırmalar, gerekli kararlar verilecek. Dolayısıyla bizim takdir edersiniz ki bu anlamda bir ihsas-ı reyde bulunmamız şu aşamada çok yanlış olur. O yüzden bu konuda hem ben hem arkadaşlarım komisyon olarak son derece titizlik gösteriyoruz. Ve kurumlarımızın, mahkememizin, yargı mensuplarımızın, kolluk güçlerimizin geçmişte ve bugün yaptıkları çalışmalarla maddi gerçeğin ortaya çıkacağını, suçluların ortaya çıkacağını ümit ediyoruz ve bekliyoruz. Bütün kamuoyu olarak, bütün Türkiye olarak bunu bekliyoruz. Ancak hem Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı olarak hem geçmişte çok uzun yıllar çocuk ve kadın hakları konusunda sivil toplum çalışmaları yapmış bir arkadaşınız olarak, çok uzun yıllar hukukçu olarak meslek icra etmiş bir arkadaşınız olarak, tabii bu süreçte şu izlenim, yine bir izlenim olarak altını çizeceğim, tanıkların olayın tam ve açık bir biçimde ortaya çıkarılmasına katkıda bulunacağını düşündüğümüz, bu izlenime sahip olduğumuz tanıkların bu noktada tanıklık yapmaktan ya da herhangi bir şekilde maddi gerçeği ortaya çıkarmak için yeterince katkıda bulunmamalarını doğrusu toplum güvenliği açısından, kamu güvenliği açısından biraz üzüntüyle karşıladığımı ifade etmem gerekiyor. Öbür taraftan tabii 9 yaşında bir kız çocuğu kendisine son derece tanıdık bir ortamda, belki aile içinde, belki dışında, onu bilemiyoruz. Onu mahkemeden sonra öğreneceğiz ama şundan kesinlikle eminiz ki kendisine son derece tanıdık bir ortamda hayatını kaybetti. Ve günlerce 20 güne yakın bir sürede maalesef cesedine ulaşmaya çalıştık. Dolayısıyla çocukların en güvende olması gereken, çocukların kendilerini en güvende hissettikleri, hissetmeleri gereken ortamlarda bu tür Elim olayların yaşanıyor olması da bizim açımızdan her bir bu toplumun iyiliğini, huzurunu, mutluluğunu, refahını, çocuklarımızın iyiliğini, mutluluğunu düşünen her bir birey için son derece üzüntü verici bir konu. Tabii ki biz sonuna kadar bu süreci bir gözlemci olarak, İnsan Hakları Komisyonu olarak takip edeceğiz. Süreçle alakalı kamuoyu gibi biz de rahatlaması, sorumluların cezalarını çekmesi kimse noktasında bu süreci titizlikle takip etmeye devam edeceğiz. Şunu görmek belki bu süreçte Narin kızımızı kaybettiğimiz süreçte hepimiz için bir teselli olabilir kamuoyu açısından. Türk milleti, Türkiye kamuoyu 85 milyon Narin kaybolduğu haberi basında yer bulduktan itibaren cesedi bulununcaya kadar ve bugün de bu yargılamalar devamında sorumluların ortaya çıkarılması, cezalarını alması noktasında tam bir duyarlılık, çok yüksek bir farkındalık sergiledi. Bu elim olayın belki teselli olacağımız tek tarafı bu olabilir. Çocuklarımıza yönelik tehditlerde, çocuklarımıza yönelik şiddet ve sair tehditlerde bu yüksek farkındalık bizim çocuklarımızı korurken, korumak isterken sığınacağımız en büyük güvence olacak. Dolayısıyla ben bu kısa değerlendirmeyi sizlerle paylaşmak istedim. Süreci takip edeceğiz ve sizlere de tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır.
Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.